Sayın Cumhurbaşkanımız İçişleri Bakanlığı görevine getirdi bizi. Ben ömrümde bir tek güvenlik makalesi okumamış bir adam. Yani okumadım yani. Ben İçişleri Bakanlığı ile ilgili bir şey biliyorum desem yanlış.
Süleyman Soylu'nun bu açıklamaları birçok şeyi anlatıyor ama yine de konuşulacak çok fazla şey var. Taksim'de bir patlama oldu. Bilmiyorum bu videoyu izleyebilecek misiniz? Çünkü Türkiye genelinde şu anda bir internet sıkıntısı var. Bu videoda hem yeni çıkan sansür yasasından korunmak amacıyla hem de sizlere en doğru bilgiyi yaymak amacıyla sıcağı sıcağına neler olduğunu sadece resmi kaynakları kullanarak anlatacağım. İstanbul Taksim'de öğlen saatlerinde İstiklal Caddesi'nde, biliyorsunuz dünyanın belki de en kalabalık caddelerinden bir tanesi. Öyle tahmin ediliyor ki bir bomba patladı. Şu anda bir canlı bomba olup olmadığı konusunda net bir bilgi yok. Birisinin bir çanta bırakıp gittiği, daha sonrasında bombanın patladığı söyleniyor. Ancak dediğim gibi bunlar söylentiler, net bilgiler şu anda elimizde değil. dört tane ölü ve kırka yakın yaralı olduğu yine en net bilgiler arasında. Tabii ölü sayısı ve yaralı sayısı artabilir çünkü ilk açıklandığında on bir yaralı olduğu söylenmişti. Yalnızca birkaç dakika önce vali açıkladı işte dört tane ölü olduğu hakkında. Tabii olayın ardından birçok şey yaşandı Türkiye'de. İlk olarak İstiklal Caddesi kapatıldı. Polis giriş çıkışları İstiklal Caddesi'ne tamamıyla kapattı. Yaralılar Taksim İlk Yardıma ve Ok Meydanı'na götürüldü. Binalardan çıkışa izin verilmedi. Taksim civarında şu an halen devam ediyor. Binalardan giriş çıkışa izin verilmiyor. Patlamada yaralananlarda yüksek ses nedeniyle geçici ses kaybı meydana geldi. RTÜK Başkanı kaynağı belirsiz bilgilere itibar etmeyelim dedi ve daha sonrasında yayın yasağı getirildi. Şu anda bu konu hakkında konuşmak yasak. Kızılay şu anda kana ihtiyaç olmadığını söyledi. Bu olaylar devam ederken Şişhane tarafında silah sesleri duyuldu. elli altmış el ateş açıldı. Bir kişinin öldüğü söyleniyor ve insanlar etrafa kaçıştı. Oradaki dükkanlara sığındılar. İzindeki doktorlar tekrardan göreve çağrıldı. Bir terör soruşturması başlatıldı. beş savcı görevlendirildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu tüm bu olaylar yaşanırken neredeydi dersiniz? Suriye'deydi arkadaşlar. Bir açılış töreni için ve şimdi yeni İstanbul'a hareket etti. Tabii birçok söylenti dolaşıyor konuyla alakalı. Ancak ilk bilgiler şu anda bu şekilde. Yalnızca V P N ile düzgün bir şekilde internete ulaşabiliyorsunuz ve belki de şu anda bu videoyu bile izleyemeyeceksiniz Türkiye'nin internet sağlayıcılarına bağlandığınızda. Ben yalnızca elimden geldiğince en hızlı ve en doğru bilgiyi sizlere aktarmak istiyorum. Tabii insanlar doğal olarak seçimden önce böyle şeylerin olmasına takıldı. Çünkü yine seçimden önce işte iki bin on altıda iki bin on beşte biz böyle olayları çok kötü bir şekilde yaşamıştık. Ben de halen travmatik etkileri olan bir durum. Konuyla alakalı çok kısa yorumlarıma geçmeden önce şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar yalan yanlış bilgilere itibar etmeyin. Bir tane canlı bomba videosu paylaşılıyor sürekli Twitter'da, internette. Hatta maalesef bu ana akım medyaya da gitmiş ve ana akım medyada inanılmaz yanlış bilgileri yayıyor. O olayın videosu iki bin on altıya ait, yine Taksim'de. Bilmiyorum biliyor musunuz ama birkaç yıl öncesinde daha bu tarz bir olay yaşanmıştı Taksim'de. O video bugüne ait değil. Şu anda net bir bilgi yok terör saldırısı olup olmadığı yönünde. Ancak bakıldığında yine terör saldırısı olarak gözüküyor. Bunlar teyide muhtaç bilgiler, tekrardan söyleyeyim. Dediğim gibi biz bu olayları iki bin on altı iki bin on beş yıllarında yaşamıştık ve bunlar tekrardan meydana geliyor. Ancak meydana geldikten sonra yaşanan olaylar beni daha çok etkiliyor. Süleyman Soylu'nun bu olay yaşanırken İdlib'de olması, her zaman olan internet kesintileri, yayın yasağı getirilmesi vesaire. Yine insanların bu konu hakkında konuşulması istenmiyor. Tamam, anlayabiliyorum, bazı şeyler gerçekten de dezenforme oluyor. Yanlış bilgiler yayılıyor. Fakat her böyle haberden sonra biz doğru bilgiyi yalnızca saatler sonra alabiliyoruz. Benim anlamadığım nokta şu.
Dediğim gibi bırakın İstanbul'u, bırakın Türkiye'yi, dünyanın en işlek caddelerinden bir tanesine. Nasıl olur da bir insan gidip bomba bırakabilir? Nasıl güvenlik önlemleri bu kadar az olabilir? Arkadaşlar, İstanbul'da yaşayanlar bilir. Ben İstiklal'de yürüdüğümde her zaman çok tekinsiz ve güvensiz hissetmişimdir. Gerek bakışlardan, gerek oradaki insanların garip hareketlerinden. İlginç bir yer İstiklal. Ve maalesef çok fazla dezenforme oldu, çok fazla bozuldu. Ve İstiklal'e gitmek için o metrodan çıktığınızda X-ray cihazlarını asla kimse kontrol etmiyor. Orada ötseniz bile güvenlik görevlisi çıkıp size hiçbir şey demiyor. Ve bunu birçok yerde görebilirsiniz. Türkiye maalesef güvenli bir ülke olmaktan çıkıyor. Bunun yalnızca ölü ve yaralılarla alakalı bir etkisi olmayacak. Bu haber dış basına çok hızlı bir şekilde yansıdı arkadaşlar. Gidip kontrol edebilirsiniz. Birçok yerde şu anda Türkiye'de bir terör saldırısı olduğuna dair söylentiler, haberler dolaşıyor dış basında da. Turistler bu haberleri okuyacaklar. Bu ekonomiye de zarar verecek. Taksim'deki ekonomik sirkülasyon büyük ihtimalle aylar boyunca çökecek. İnsanlar Taksim'e gitmeyecek, İstanbul'a gelmeyecekler. Hatta Türkiye seyahati olan birçok insan seyahatlerini iptal edecek. Elbette ölen canlardan hiçbiri daha önemli değil ama şunu söylemek istiyorum. Bir patlama asla sadece bir patlama değildir. Yalnızca sizlerde bırakacak olduğu travmatik etkilerden ya da ölen insanlardan bahsetmiyorum. Bunun halkta ve diğer insanlarda, sadece Türk halkında değil, birçok etkisi olacak. Ve maalesef biz bunları iki bin on altıda, iki bin on beşte çok ağır bir şekilde yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. En hızlı şekilde olayları aktarmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yaralılara acil şifalar, ölenlere de Allah'tan rahmet diliyorum.